Herkese merhabalar. Bugün beraber ekşi maya yapımına başlıyoruz. Bizim bugün maya yapmak için iki tane temel olarak malzemelerimizi sayıyorum. İki boş kavanoz. Bu yarımlıklardan olursa daha iyi olur. E, tercihen tam buğday unu kepekli olması e, daha iyi oluyor. Mayanın tutması açısından, mayanın beslenmesi açısından, güçlenmesi açısından. Ama yoksa hiç problem değil. Bütün unlarla da olur. Beyazla başlayıp sonra ona çevirebilirsiniz. Çavdar, siyez, bu tarz gluten düşük unlarla da olur, evet. Benimki hatta şu an kara kılçık. Ben kara kılçıkla yapacağım. Bunun dışında şu şekilde bir ölçü bardağı tavsiye edebilirim. Yani tartı yoksa, bunun gramajlı olanları da var galiba, tam bilmiyorum ama bu su için çok da kullanışlı. Hani tartıya bir alternatif. Bu şekilde de olabilir. Bugün bize başka lazım olan şey ya şöyle tek kullanımlık bonelerden kavanozun ağzına geçireceğiz. Ya da temiz bir tülbent olur, pamuklu bir bez olur, hiç yoksa havlu kağıt olur. elli gram un, bakalım çay bardağıyla ne kadara denk gelecek. Bir parmaktan fazla boşluk kaldı. Şu bildiğiniz klasik çay bardaklarından. Bunun üzerinden yani bir parmaktan fazla boşluk kaldı ama bir parmak olarak söyleyebiliriz. Gene buradan da ölçelim. Unumuzu kavanozumuza aldık. Suyumu ben ölçmüştüm buradan ama çay bardağında ne kadara tekabül ettiğine birlikte bakalım. Yarısı bile değil. Yarısından e, gene bir parmak az. Yani yarım çay bardağı koyarsanız çok fazla gelir. Çeyrek bardak koyun. Kıvamı çok katı olursa üzerine ilave ederiz. elli gram un koyduk. elli milim su koyduk. Şu şekilde bir kaşıkla elimizi sürmüyoruz. Elleriyle yoğurup kavanoza koyanlar da gördüm. Ama ellemesek daha iyi. Elimizde sadece şu an yararlı bakteriler yok.
Mayanın oluşması açısından kavanozunuzu dahi ilk aşamada sirkeli suyla yıkarsanız bütün malzemelerinizi hatta daha iyi olur. Bakın çok akışkan bir kıvam falan değil. Şu şekilde göstereyim. Bayağı yoğun. Katı kek kıvamından biraz daha katı olabilir. Sizin ununuza göre su emme kapasitesi farklı olur. Beyaza göre falan değişebilir. O yüzden siz bu kıvamı aklınızda tutun. Kıvamımız bu şekilde olacak. Şöyle alabilirsem. Bu. Kıvam bu. İyice un kalmayacak şekilde karıştırıp iyice yedirin ve bunun ağzına dediğim şekilde herhangi o saydıklarımdan birini örtüp evinizin en sıcak odasına yirmi beş yirmi altı derece bizim için uygun bir köşeye koyuyoruz ve dokunmuyoruz. Ertesi gün gene bu saatlerde, yani hangi saatte yaptıysanız gene aynı saatlerde alıp ikinci beslememizi yapacağız. Bu ikinci kavanozu yarın kullanacağız. O zaman ikinci günden devam etmek üzere ben bunu mutfağımın en sıcak köşesine koyuyorum. Mayamın ikinci gününden merhaba diyoruz. E, mayamıza baktığımız zaman ufak ufak baloncuklar görüyoruz. Bir oluşum süreci başlamış. Yarın bu çok daha net olacak ama e, bugün bile bir farklılık var yani. Şimdi e, size şunu göstermek istiyorum. İnce bir şeyle kapattım ki böyle yapanlar illaki olacak çünkü. E, şu şekilde içine bakın. Üzeri kararmış. E, üzerinde bir işte siyahlaşma var. Ama onun dışında bir problem yok. Ben bu tabakayı incecik üzerinden sıyırıp atacağım. Biraz mayam azalacak ama hiç problem değil. Gene ben katı bir şekilde beslemesini yapacağım çünkü. Şu şekilde çok ince, çok kuruyan yerlerini hafiften alıyorum. Ve bunu ben atıyorum. Çok da şey, e, yani hani mühim değil. Mayamız zaten güçleneceği için bizim için azaltmamız problem değil. Aksine fayda olur. Şimdi bunu önce suyla sonra unla karıştırarak ikinci beslememizi yapacağız. Önce suyu koyuyorum. Neden? Kıvamını açıp daha rahat beslemek için. Gene aynı şekilde elli milim su koyacağız. Beraber tartalım. Ekleyelim.
Şunu bir atalım. Evet. Daramızı alıyoruz. Ve elli mil az daha ekliyorum. Çok oldu. Geri alalım. Hemen az daha alıyorum ve elli beş olmuş. üç beş o kadar mühim değil. <laughs> Kıvamını öğrendikten sonra zaten gerisini halledeceksiniz. Yoğun bir kıvamı olduğunu zaten gördük birlikte. İyice katı kıvamda olan mayamızı iyice karıştırarak açıyorum. Bakın bir köpüklenme bile var. Şimdi gene aynı şekilde mayamı besliyorum. Önce elli koydum. Bakıyorum. Kıvamını hemen koyu bir boza kıvamında. Biraz daha eklemek istiyorum. Her unun cinsine göre su emme kapasitesi farklı olacak. Siz de kıvamı baz alın. Gramajlara e, çok takılı kalmak zorunda değilsiniz. Her zaman katı maya çok daha iyi sonuç verir. elli elli beş milim su koydum. elli mil un ek, elli gram un ekledim fakat yeterli gelmedi bana koyuluğu. Üzerine biraz daha un ekledim. yetmişe tamamladım. Şu an benim kavanozumdaki kıvam bu şekilde. Şimdi ben bunu ne yapacağım? İkinci temiz kavanozumu devreye sokacağım ve ona aktaracağım artık.
Lütfen bu işlemi her gün temiz kavanoza aktarma işlemini yapın. Çünkü neden? Mayamız şimdi burada karıştırırken kavanozun her tarafına bulaştı ve e, biz bunun kabarıp kabarmadığını, alçalıp alçalmadığını fark edebilmemiz adına bu işlemi yapmalıyız. Güzelce temizleyip hepsini aktarırsınız. Bu şekilde böyle göstermek istiyorum. Mayamın katılığının kıvamını yandan da görün. Şimdi ben ne yapacağım? Ee, buraya bir tane paket lastiği geçireceğim ve buradan takip edeceğim durumunu. Şu an oldu hizaya. Paket lastiğimi geçiriyorum. Ya da bir çizgi koyabilirsiniz. Kıvamı bu kadar katı yapmak zorunda mıyım diyebilirsiniz. Ee, değilsiniz. Biraz daha cıvık yapabilirsiniz ama çok daha farklı bir süreç olur. Katı tutmak her zaman daha faydalıdır. Biraz daha geç kabarır belki ama çok daha güçlü olur. Bu şekilde olduğu yere paket lastiğimi koydum. Bakalım gene aynı yere koyacağım. Yarın gene aynı saatlerde üçüncü beslememi yapacağım. Mayamızın üçüncü günü. Koyduğumuz paket lastiğin hizasındaydı. Ama şu an görüyorsunuz iki katını geçmiş bile. Benim dün biraz daha e, katı beslememden kaynaklı şu an daha acıkmaya bile yeni başladı. Ben oynadığım için çökmeye başladı bakın. Şuraları görüyorsunuz. Bu hizalar e, temiz kavanoz işte bu yüzden önemli. Çıkıp indiyse görebilelim diye. Bazen çünkü çok hızlı bir şekilde yükselip ve alçalışa geçiyor. Siz o yükselmeyi görmüyorsunuz bile gece. Ee, ve mayam olmadı, yükselmedi sanıyorsunuz. Halbuki öyle bir şey yok. Yükselmiş mayanız alçalmış. Üzeri şu an baktığımız zaman bir hafif bir kabuklanma var. Ee, biz bugün üçüncü gündeyiz. Yarısını atma işlemine başlıyoruz artık. İlk alacağımız kısım üst kısmı olsun. Ee, hemen hızlıca ben bunun yarısını ister göz kararı alın, isterseniz de içinde yüz gram kalacak kadar e, atabilirsiniz. Önce atacağım kısmı üst kısmından alıyorum. Kokusu ekşimtırak olmaya başlamış.
Şimdi şöyle bir karıştırıp şuradan bana lazım olan kısmı bu kavanozuma aktarıyorum. Şöyle iyice sıyırdığımda burası tam yüz gram olacak şekilde ayarlıyorum ben. Burası şu an tam yüz gram. Hemen bunu elli milim su, elli gram unla tekrar beslememi yapıyorum. Evet, kavanozumda yüz gram maya var. Hemen darasını alıyorum. Üzerine elli milim su ekledim. Kıvamını açıyorum. Köpük köpük oldu gene. Çok hoş bir görüntü. <laughs> Şu an bile aktif olduğunu bize gösteriyor. Hemen üzerine elli gram mayamı koyuyorum. Unumu koyuyorum. elli birazcık geçmemde hiçbir sıkıntı yok. Çok kolay karışmayan ama çok çok katı olmayan, çok da cıvık olmayan, ben elli beş gram un koymuş oldum. Bir tık katı tutmak her zaman iyi olduğu için yine bugün de böyle yoğun kıvamda yapıyorum. Görüyorsunuz yani böyle cırcıvık bir kıvam değil. Kıvamımız bu olmalı. Her zaman ölçünüz bu olsun. Şimdi gene paket lastiğimizi bunu temiz kavanoza aktarıp hemen paket lastiğimizi olduğu yere takıyoruz. Ağzını gene kapatıp aynı yere koyuyoruz ve gözlemliyoruz. Şimdi peki e, bu mayayı ne yapacağız derseniz bu mayayı buzdolabına kaldırıyorum. E, bundan sonraki attıklarımı da bunun içine ekleyip biriktireceğim. üç dört gün sonra bir ekşi mayalı kraker yaparak değerlendirmiş olacağım. Hiçbiri boşa gitmeyecek, çöpe atma işlemimiz yok. Şunu da gösterip o şekilde bitirmek istedim bu üçüncü günümüzü. Demin e, karıştırdığım kavanozdan temiz kavanozu boşalttım ve üzerine tekrar lastik geçirdim. Şimdi yerine götürüp koyacağım.